Faruk merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Amazon'da satış yapmaya nasıl başlarız? Konuşacağımız konu bu, temel konu. Ve üç tane sorum var. İlk soruyla başlıyorum. Amazon'a nasıl kayıt olunur ve satış süreci nasıl başlar?
Amazon'a kayıt olmak isteyen satıcıların öncelikle satış yapmak istedikleri ülkeyi belirlemelerini öneriyoruz. Çünkü ülkeden ülkeye kayda başlanacak sayfa değişebiliyor. Türkiye için satış nokta amazon nokta com nokta tr kayda başlanacak ilk adımımız. Bu sayfada hem Türkiye hem de Avrupa'da kayıtla alakalı bütün detaylı bilgiler yer alıyor. Kayıt adımlarını özetlemek gerekirse biz bu süreci dört adıma indiriyoruz. Birinci adımda şirket bilgilerinin sağlanması gerekiyor. Şirket bilgileri şirketin resmi ünvanı, adresi veya vergi kimlik bilgilerini kapsıyor. İkinci adımda şirket yetkilisinin bilgilerini talep ediyoruz. Bu da aslında şirket ortakları veya Amazon'un satış hesabını yönetecek şirket yetkilisinin kimlik bilgileri, telefon numarası veya adresini kapsıyor. Üçüncü adımda satış ortaklarımızın geçerli bir kredi kartı sağlamaları gerekiyor. Bu kredi kartı bilgisini hesap bakiyesinin eksiye düşmesi durumunda veya çeşitli ülkeler için aylık mağaza ücretinin tahsil edilmesi amacıyla kullanıyoruz. Türkiye için bir promosyonumuz var. Yani Türkiye'de satış yapan satıcılarımız şu anda aylık mağaza ücreti ödemiyorlar. Bu promosyon kapsamında satıcılarımız yine de bir kredi kartı bilgisi sağlayabilirler. Farklı ülkelerde satış yaptıklarında ise bu ülke için belirlenen aylık satış ücretini yine bu kredi kartı üzerinden ödeyebilirler.
Bir değişiklik olursa zaten önceden haber veriliyor herhalde, değil mi? Türkiye promosyonu bitecek olursa.
Bir promosyon değişikliği durumunda en az üç ay öncesinden satış ortaklarımızla yazılı bilgilendirme yapmayı planlıyoruz. Son adımda ise mağaza ve kimlik doğrulama bilgileri yer alıyor. Satıcılar bu adımda mağaza isimlerini belirleyebilir ve kimlik doğrulama için gerekli bilgi ve belgeleri sisteme yükleyebilirler.
Harika. İkinci soruya geçiyorum. Amazon'a kayıt olan satıcılar nerelerde satış yapabilirler?
Amazon'a kayıt olan satıcılar o ülkenin bağlı olduğu bütün ülkelerde satış yapabilirler. Amazon Türkiye özelinde konuşacak olursak, Amazon Türkiye'ye kayıt olan bir satıcı Avrupa hariç bütün ülkelere mağazasını genişletebilir. Avrupa'da satış yapmak isteyen satış ortaklarımızın Türkiye'ye ek olarak bir de Avrupa'da satış hesaplarının olması gerekir. Bu bilgiyi satış nokta amazon nokta com nokta tr'de Amazon Avrupa'da satış başlığı altında detaylı olarak bilgilendiriyoruz.
Çok güzel. Son sorum. Satıcılar açısından bir pazar yerinde, mesela şu anda örneğin Amazon'u konuşuyoruz. Evet. Satış yapmanın avantajları neler?
Bu avantajları üç ile üçe ayırmak gerekirse birinci adımda Amazon'un global kullanıcı deneyimini faydalanarak aslında satıcılarımız hem ürünlerini hem markalarını öne çıkarabilirler. İkinci olarak Amazon lojistik hizmetini kullanabilir ve Amazon'un kargo, iade ve müşteri hizmetleri süreçlerini yöneterek aslında satıcılarımız sadece satış ve marka büyütme süreçlerine odaklanabilirler. Son adımda ise Amazon global bir platform ve Türkiye'deki arayüzler globaldeki arayüzlere oldukça benzerlik gösteriyor. Kullanıcılar burada edindikleri deneyimi globalde üç yüz milyondan fazla müşterinin alışveriş yaptığı bir ağın parçası olmak üzere kullanabilirler.
BiTıklaİhracat eğitim videolarına katkın için çok teşekkür ediyorum Faruk.
Ben teşekkür ederim.